Teşekkür ediyorum. Sayın İbrahim AYDEMİR.
Başkanım teşekkür ediyorum. Değerli bakanım, şahsınızda bütün heyete saygı sunuyorum. Efendim, önceki bütçelerinizden birinde zannediyorum kayda geçmiştim ben. Osman Turhan'ın çok esaslı bir kaydı var. Bir hadisi kutsi'den bahsediyor. Ve Cenab-ı Hakk'ın kuzeyde iskan ettiğim bir ordum var, adı Türk'tür diye kayıt geçiyor. Hakikaten öyledir ve siz Türk ordusunun şerefli bir numaralığını yapmış yüksek bir isimsiniz. Şimdi bakanlıkta da hakkını vererek vazifenizi yapıyorsunuz. Milletçe minnettarız. Az önce Karaçoban'dan bir hemşerim beni aradı. Erzurum'un Karaçoban ilçesinden birisi aradı. Bütçe görüşmelerinden bahsedince bana özellikle Sayın Bakanımıza saygımızı ifade edin ama bir şeyin de lütfen altını çizin. Suriye'de, Irak'ta ordumuzun vermiş olduğu bu bölücülere karşı, bu vicdansızlara karşı, bu insanlık düşmanlarına karşı vermiş olduğu mücadeleden amandır geri durmasınlar, bizim istirhamımızdır. Bu çok çok önemli. Özellikle bu bölücü hareketin Kürt düşmanı olduğunu ifade ettiler. Bu kardeşimiz Kürt menşeli bir kardeşimiz. Size de saygıları var. Size sualim şudur değerli bakanım. Bu mücadeleyi verirken özellikle ben biliyorum ki bütün Türk dünyasında yüreklerdesiniz ama hususen bir mesaj alıyor musunuz bu mücadelelerde? Türk Devletleri Teşkilatı kuruldu malumunuz. Bir büyük yürek birlikteliği var. O frekanstan size yansıyan bir güç mutlaka vardır. Bununla ilgili düşüncelerinizi almak istiyorum.
Teşekkür ediyorum.
Başarılarınız daim olsun.